İyi akşamlar. Konu başlığından da anladığınız gibi bugünkü konumuz yine Hüseyin Okumuşoğlu. Hüseyin Okumuşoğlu'yla ilgili ilginç detayları daha önceki gün size söylemiştim. Yakaladığımızı 3 saatlik bir canlı bir yayın özeti geçtiğini Müge Hanım'ın söylemiştim. O yayına bakacağız ve tek tek irdeleyeceğiz o yayına baktıktan sonra demiştim. Evet, çok ilginç detaylar yakaladık. Hemen bir herkes toplanıncaya kadar bence daha sonra tekrar izleyecek olan kişiler için bir giriş yapalım. Hüseyin Okumuşoğlu 28 Ağustos 2014'te Ankara'da ailesiyle yaşadığı evden çıkmıştı. Cep telefonundan en son Kırıkkale'den sinyal vermişti. Biliyorsunuz Ankara Kırıkkale arasında geçen mevzular. Hüseyin Okumuşoğlu'nun evi aslında Ankara'daydı ve Kırıkkale'de ailesinin yanına yerleşmişti. Sanırım o günlerde evinde yangın çıktığı için en son kendi ailesinin evinde ve en son Kırıkkale'den sinyal vermiş. Daha sonra kayıp Hüseyin'le arasında alacak verecek meselesi olduğu konuşulan Meliha Veske'ye o günlerde şüpheler yönelmiş. Yaren Hanım hoş geldiniz. Evet, insanlar toplanıncaya kadar dedim nasıl olsa baştan seyretirler. Bir şöyle bir giriş vereyim, yapayım dedim. Evet, çok ilginç mevzular var. O yüzden şöyle bir mevzulara giriş yaptıktan sonra konunun devamına geçerim. Evet, <laughs> hoş geldiniz Yaren Hanım. Siz ve ben. Şimdi Hüseyin Okumuşoğlu'nun o günlerde bir araba kiraladığı söylenilmişti. Şimdi ben sanki orta yerinden girmiş gibi olacak ama konu genişleyecek çünkü en önemli detayların notunu aldım. Notunu alırken de biz konuyu genişleteceğiz. Şimdi araba kiraladığından bahsedilmişti. Aslında araba kiraladığı da arabanın kendisinde olması gerekiyorken o gün hiç yanında aslında arabası yokmuş gibi Ankara Keçiören'de bir taksi ile telefonda görüşüyor. Bakın arabayla kiralanmasına rağmen. En son sinyali Kırıkkale'de alınıyor demiştim biraz önce ve kesiliyor. Yani ayın ikisinde kayıp olmuş Hüseyin Okumuşoğlu. Ayın birinde araba kiralıyor ve ikisinde kayıp. Çünkü şöyle bir detaydan bahsedilmişti. Ayın beşinde mi kayıp diye. Çünkü araba kiraladığı için sanırım Arabası Hüseyin Okumuşoğlu arabayı dedik ya biraz önce evin önüne bırakmış. Evin önüne bıraktığı için sanırım kredi kart ekstresine, kredi kartından da otomatik olarak kesilmiş sanırım arabanın parası. O yüzden ayın 5'inde de arabanın kayıp olduğu, yani arabanın karttan kesili 5'ine kadarmış. Araba da orada olduğu için araba bulunduktan sonra Hüseyin Bey'in kayıp olduğu tam net olarak anlaşılmış. Aslında Hüseyin Bey ayın ikisinde kayıp, yani 5'i olarak düşünülmüştü ama birinde araba kiralıyor ve ikisinde kayıp. Fatma Hanım, yani Hüseyin Bey'in hanımı Fatma Hanım kayınvalidesinin kız kardeşinin kızıymış. Yani Fatma Hanım aslında teyzesinin oğluyla evli. Evet. Yani çok yakın akrabalar. Bu da çok önemli detay benim için çünkü. Evet, düzeltmem gereken bir yer var. Orayı düzelteyim. Çok önemli bir detay demiştik. Evet, evi taşırken diyorlar. Bakın, şimdi evde bir yangın meselesi çıkmıştı. Yangın çıkmıştı. Yangından sonra biliyorsunuz evi taşımışlar. Çok önemli ince detaylar. Bunları söyledikten sonra konuyu genişletelim. Yangından sonra evi taşımışlar. Evi taşırken bir mektup bulunuyor. Bu mektup Meliha Hanım'ın kızının kapısına bırakılıyor o günlerde. Kapısına bırakılıyor. Nakliyeci Mehmet Şengül. Yani aslında bu mektubu içerisindeki ince detay, ben evde mektubu buldum diyor. Biliyorsunuz Meliha Hanım kızının evinin önüne bırakıldıktan sonra bu mektup çok önemli. Bu mektubu bulduğu sırada bir de boşanma dilekçesi buluyor. Sanırım bu mektubu bırakan kişi öyle bir şeyden bahsediyor. Bu mektup çok önemli. Aman kaybolmasın. Kaybolmasın. Sonra bunu da kaybederler diye ufak bir not vardı sanırım bu mektubun içerisinde. Ama evi taşıyan kişi nakliyeci olan Mehmet Şengül bulduğu mektubu diyor ki o gün ben buldum bu mektubu. Yalnız diyor o gün evi taşırken evin içerisinde Hüseyin Bey'in kardeşi Mahir Bey'e verdiğini söylüyor. Ama Mahir Bey'in verirken bunu telefonda resmini gösteriyorlar ve telefondaki resimdeki kişinin Mahir Bey olduğunu söylüyor. Yalnız fotoğraftan tanıdı ama bu kişinin, yani mektubu verdiği kişinin aslında Hüseyin Bey'e amcam diyerek hitap ettiğinden de bahsediyor. O yüzden de programda bir şaşkınlık yaşanıyor. Bu bey de Yılmaz Bey, Hüseyin Bey'in erkek kardeşi ama Mahir Bey telefona katıldı. Ben öyle bir mektup almadım dedi. Benim bir amcam var, o da vefat etti dedi. Böyle bir şeyi de hiç bilmiyorum. Öyle bir şey olsa ben neden gidip de dedi Meliha Hanım'ın kapısına atayım dedi.
Ben retrogarcı olsam nüfus cüzdanı bilgilerinden arabamı aramak için adrese gelirdim. Evet Yaren Hanım, devam edeyim. Şimdi Hüseyin Bey'in İstanbul'daki arkadaşı, şimdi ne demişlerdi? Hüseyin Bey'in aslında 28 ayın 28'inde, hemen bir daha yanılmamak için bakalım. 28 Ağustos'ta Hüseyin Bey'in aslında İstanbul'a gittiğinden bahsedilmişti. Orada arkadaşı olan arkadaşıyla birlikte görüştüğünü ve orada arkadaşının evinde kaldığından bahsedilmişti. Hüseyin Bey'in İstanbul'daki bu birlikte kaldığı söylenen arkadaşı telefona bağlandı ve dedi ki Hüseyin Bey'in yangından sonra kafa dinlemeye gittiğini aslında İstanbul'a ve o daha sonra Kayseri'ye gezmeye gittiğini, yanında da Kayseri'ye gezmeye gitmeden öncesi İstanbul'dayken araba baktın, araba alıp almayacağını bilmiyorum dedi ama dedi hatırladığım kadarıyla yanımda bir araba baktı. Yangın için ise kimsenin ona inanmadığı için, çünkü kafa dinlemeye İstanbul'a gitmiş ve arkadaşıyla birlikte orada kalmış ve yangın olayını da o gün arkadaşına anlatmış ve kafa dinlemeye geldiğini söylemiş. Ama yangında yaşadıklarını insanlara anlattığını ve ona hiç kimsenin inanmadığı için çok üzüldüğünü bu beyefendiye Hüseyin Bey söylemiş. İkisinden beri biz Hüseyin Bey'in kayıp olduğunu biliyoruz. İkisinden beri haber almaya aslında ikisinden beri kartları kullanılmamış Hüseyin Bey'in. Tam da aslında 14 tane o günlerde de kendi kartıyla çeyrek altın almış. Bakın yine çeyrek altın şeyi yine burada geçiyor. Çok önemli detaylardan bir tanesi, Meliha Hanım şöyle anlatmış programa katıldıktan sonra. Fatma'nın anlattıkları kesinlikle doğru değil. Fatma beni rakip gibi görüp herkesi etrafına toplayıp onlara ya yalan söyletiyor ya da yalan söyletiyor ya da yalan millet herkes yalan söylüyor diyor. Onların düğününde ben Fatma'nın altını, Fatma demişti ki benim düğünümde benden altını aldı, benim altınlarımı dahi aldı ve Meliha Hanım'ın söylemine göre dedi altınlarla güya bizim borçlarımızı ödemiş diye bir ifadede bulunmuştu. Burada da Meliha Hanım diyor ki yalan söylüyor. Çünkü Fatma'nın altını ben almadım altınlarını. Fatma'nın kardeşinin düğününde altın aldım.
O borçları ben kardeşinin borçlarını ödedim demiş. Yani sanırım Fatma Hanım'ın erkek kardeşinin ismi de Hüseyin olduğu için bu isimlerde bir karmaşa yaşanmış. Şimdi Meliha Veske beni araştıracaklarına Aylin'i araştırsınlar. Yarın çocuğu ile gelirse şaşırmasınlar ifadesinde bulunmuş. Şimdi biliyorsunuz Aylin Hanım diye bir kişi vardı. Mektup bulunmuştu. Hüseyin Bey kayıp olduktan sonra sanırım 3 ay sonra iş yerinden gelin özel eşyalarını alın dedikten sonra iş yerindeki bir dosyanın içerisinde Hüseyin Bey'in mektubu bulunuyor. Bu mektupta da Aylin diye birisinden bahsediliyor. Tam detayıyla değil de şöyle hatırladığım kadarıyla anlatayım. Diyor ki seni çok seviyorum. Seni gördüğüm gün diyor. Bakın devam edeyim. İşte pişmanlık duyduğunu, onunla evlenmek istediğini, onu çok sevdiğinden bahsediyor. O yüzden Meliha Hanım diyor ki aslında <clears throat> beni araştıracağınıza Aylin'i araştırın diyor. Fatma Hanım şüphe ediyor. Yangının çıktığında diyor, bakın bir de Meliha Hanım şöyle diyor. Madem diyor Fatma Hanım benden şüpheleniyor ama yangının çıktığı gün diyor beni neden çağırdı ki diyor. Bakın o gün aslında Fatma Hanım Meliha Hanım'ı o gün çağırıyor. Hüseyin Bey'in çalışma arkadaşları Hüseyin Bey'in bir kadınla konuşacak bir karakterde bir insan olmadığını o günlerde programda söylemişler. Fatma Hanım Hüseyin yangın çıkaramaz dedi. Yani Hüseyin Bey'in eşi olan Fatma Hanım asla Hüseyin yangın çıkaramaz. Bayılınca neden yatağa atmışlar ki bir de üstünü üstlük biliyorsunuz. Güya söylenenlere göre kapıda iki tane çarşaflı kadın zile basmış. Bastıktan sonra Hüseyin Bey'i bayıltmış. Bayılttıktan sonra da bir yangın çıkartmışlar ve Hüseyin Bey ev almak için o günlerde aslında kredi çekmiş ve borç almış ve bu yangından da Hüseyin Bey'i bayılttıktan sonra evi yakıp bu paraları da alıp gitmişler gibi bir şeyler anlatılmıştı. Diyor ki Fatma Hanım Hüseyin yangın çıkaramaz diyor. Yani Hüseyin Bey'in eşi bayılınca peki neden eşimi yatağa atmışlar? Yangın yatakta, giriş kapısında ve banyo tarafında, yani sadece evin 3 yerinde çıkmış. Bu da çok ilginçti diyor. Bana göre diyor bunu Meliha Veske diyor olay yerini düzenlemiş. Çünkü benim evimi diyor çok iyi bilen birisinin yapmış olması lazım diyor. Bir de şöyle bir ince ayrıntılar var. Fatma Hanım'ın söylediğine göre aslında Meliha Hanım her pazar, her pazar derken sanırım 2-3 kere ayda en az her pazar Evlerine kahvaltıya gidermiş. Bir de şöyle bir ince detay var. Hüseyin Bey'in iş yerindeki arkadaşları da şöyle bir şey söylemiş. Aslında Hüseyin Bey'in Meliha Hanım iş yerine de gidermiş. Böyle bir ince ayrıntı da var. Evet, Hüseyin Bey Fatma Hanım'dan ayrılacağını söylemiş, dava açacağım demiş. Evet Yaren Hanım, çok önemli bir detay. Biz bu detayları söylemiştim. Aslında çok sadece iki bölüm var. İki bölümde bazı detaylar yoktu. Geniş versiyonunu verdikleri için çok ince detayları yakalamış olduk. Meliha Hanım o günlerde 50 yaşlarındaymış. Bakın söylemiştik, babasıyla aslında Meliha Hanım daha önceden bir tanışıklığı var diye oralara da geleceğiz. O günlerde Meliha Hanım 50-55 yaşlarındaymış. Bir iki kez Hüseyin Bey'in iş yerine gidermiş. Yani ayda en az bir iki kez de Hüseyin Bey'in iş yerine gidermiş. Hüseyin Bey'in babası Mustafa Bey oğlunun kayboluşu için zamanında Meliha Hanım Fatma Hanım'ın babasına da göndermişti. Şöyle cümle düşüklüğü şeklinde bir anlattılar. Dedi ki Mustafa Bey aslında o günlerde oğlunun kayıp olduğunu düşündüğü için benim oğlum çıkar mutlaka dedi. Yani öyle bir cümleye yakın cümle kurdu. Çünkü dedi zamanında dedi Meliha Hanım dedi Fatma'nın, yani gelinim Fatma'nın babasını da dedi o günlerde bir şekilde kandırmış ve bir yerlere göndermiş dedi. O yüzden dedi belki benim oğlum da bir yerlere gitti, dönecek olabilir dedi. Soruldu bir yerlere ne anlamda söylüyorsunuz, nerelere göndermiş Fatma Hanım'ın babasını dedi. Bir yerlere. Çünkü dedi kayınpederi de Hacı Bayram Veli'ye, yani Ankara'da ünlü bir türbe var arkadaşlar, Hacı Bayram Veli diye bilenler mutlaka biliyordur. Sanırım Fatma Hanım'ın babasına demiş ki Meliha Hanım, Hacı Bayram Veli'ye git, rahatsızlıkların, hastalıkların gidecek. Sen Hacı Bayram'da 10 gün kal, kalmazsan eğer felç olacaksın demiş. Ve o günlerde Fatma Hanım'ın babası Hacı Bayram Veli'ye gidiyor, oralarda kalıyor ve geldikten sonra rahmetli oluyor. Bu detay da çok önemli, biz bu detayı da bilmiyorduk. Çok önemli bir detay daha. Fatma Hanım'ın amcası o günlerde aslında babasının ölmüş olduğunu bilmiyordum ben. Bunu şimdi yani bugün sonradan 3 saatlik olan bölümü izledikten sonra biliyorsunuz 3 saati 2 defada seyretebildim. Seyrettikten sonra öğrendim ki aslında o günlerde Fatma Hanım'ın babası programa geldiklerinde ölmüş ve programa amcası İsmail Bey katılmış.
Şeker, altınların şekere dönüşme mevzusu vardı. Şöyle bir çok ince ve çok önemli bir detaydan bahsetti. Dedi ki Meliha Hanım'a karşı çıktığı için araları bozukmuş. Yani aslında Fatma Hanım'ın babası Meliha Hanım'la o günlerde araları bozukmuş ve bozuk bir şekilde ölmüş. Evet Yaren Hanım, siz ve ben kaldık. Fatma Hanım'ın babası ile Meliha Hanım'la önceden tanışıyormuş. Evet Yaren Hanım. Şimdi siz ve ben kaldık sanırım. Birlikte yayına devam ettirelim. İlk müşteri olarak diyor Meliha Hanım, ilk sarraf dükkanları vardı biliyorsunuz. Sarraf dükkanına ilk defa geldiğinde Meliha Hanım müşteri olarak gelmiş ve 1995'ten önce ilk defa dükkana geldiği zaman çok kazandırıyormuş Meliha Hanım aslında bunlara. Nasıl? Sosyal birisiymiş, günler kuruyormuş. Sayısı kabarık derecede aslında çok fazla günlere gidiyormuş ve bunlara Meliha Hanım bu şekilde tanışmışlar ve bunlara bu şekilde günler kurduğu için sanırım aralarında Meliha Hanım bunlara çok fazla kazandırıyormuş. Günlerle, yani günlere katılarak para kazandırıyormuş o günlerde. Sonra diyor iş veresiye döndü. Çünkü altın alıyormuş. Aldığı altınları Meliha Hanım günlerde bunların adına satıyormuş. Ama Meliha Hanım bundan sonra veresiye, yani sanırım yazdırarak deftere altın almaya başlamış. Evet, biz kendimiz kendimize çözelim bu olayı. Evet Yaren Hanım, çözelim. Altınların parası artık dönmemeye başladı. Çünkü veresiye almaya başladıktan sonra altınların parası artık dükkanda dönmemeye, yani kendini kurtarmamaya başlamış. Günlerde Fatma Hanım'ın babası adına aslında Meliha Hanım altın satıyormuş. Bakın aralarındaki iş pazarlığı, iş ortaklığı buradan geliyormuş. Biz öyle bir bunalıma girdik ki veresiyeden dolayı artık kabarmış borçlar. Öyle bir bunalıma girdik ki piyasada bizim aldığımız altın fiyatta altınlar satılmaya başlandı. Sanırım piyasada altınların fiyatlarının da herhalde kurtarmamaya başlamış. Daha sonra öğrendik ki darphane, yani ikinci el hikayesi ortaya çıktı. Burayı ben tam anlayamadım. Sanırım kuyumcular daha güzel anlar ne demek istediğini. Darphane, yani ikinci el altın hikayesi ortaya çıktı. Sanırım ikinci el altın mı satıyordu? Darphaneden hani düşük fiyata mı satıyordu? Ben buraları hani anlayamadığım için anlayanlar benim anlattığımı dinleyince anlayabilir bence.
Demiş ki daha sonra İsmail Bey abisine, abi demiş, siz ne yapıyorsunuz? Ben sizden ucuz alıyorum altını, pardon İsmail Bey değil de Meliha Hanım. Demiş ki siz ne yapıyorsunuz? Ben sizden ucuz alıyorum altını. <clears throat> Parasını daha ucuza Meliha alıyor, tekrar altın alıyor demiş. Pardon, özür dilerim. Evet, İsmail Bey bunu olayı çözünce diyor, demiş ki abi siz ne yapıyorsunuz? Ben sizden ucuz alıyorum altını ama Meliha sizden tekrar alıyor ve altınları satıyor demiş. Yani nasıl bir işbirlikçi ve nasıl bir nasıl söyleyeyim, saadet zinciri gibi bir şey kurmuşlarsa bunlar da işin içinden çıkamamışlar. Parasını daha ucuza Meliha alıyor, tekrar altını şey yapıyor dedi, yani satıyor dedi sanırım. Öyle bir şey oluyor ki benim evimde altın, benim elimde bizim diyor sarrafta diyor, öyle bir şeyler olmaya başladı ki altın kalmadı. Senden biraz daha altın, biraz daha, biraz daha derken dedi, altın hesap tutuluyor ki bir de hesapladık ki diyor, her ay Meliha'nın bizden aldığı altınları devrettiğimiz kadarıyla şunla bunla derken, yani hesaplamayla derken diyor, bu yumak haline geldi. Bizden aldığı bütün altınlar büyüdü büyüdü, yumak yumak büyüdü büyüdü, altınlar büyüdü. Ben buna artık tepki vermeye başladım ve biliyorsunuz dükkan batmıştı en sonunda. Bu altın öyle bir hale geldi ki kağıt kalem üzerinde 5000'leri 10.000'leri dahi buldu dedi. Slaytların içerisinde o günlerde Fatma Hanım'ın babasının borç defterinin de slaytlarımın içerisine bırakmıştım. Borç defteri de noter tasdikliymiş hatta. Diyor ki bundan sonra artık Meliha Hanım'ın evliyalığı ortaya çıkmaya başladı diyor. Çünkü bunlar altınları istemiş sanırım. Bir şekilde şekere dönmeye başlayacak. Altınların demişler ki istemişler Meliha Hanım'dan altınları. Meliha Hanım da demiş ki altınlar benim bacımda. Bacısında olduğunu söyledi. Kaman, sanırım Kırşehir'in Kaman ilçesi. Kaman'a gittik çünkü Meliha Hanım'ın bacısı Kaman'da oturuyordu. Kaman'a gittiğimiz sırada jandarma karakolunun altında ben Meliha Hanım'ı bekledim. Bir valiz altınla bizim yanımıza geldi. Bunun hesabını da nasıl vereceğiz mi dedi. Öyle bir cümle kullandı. Arabaya bindik. Altınlara dahi bakmadan Kırıkkale'ye geldik. Direkt abimlerin evine Meliha çıktı ve valizi bıraktı dedi. Ben burayı anlamadım. Siz altınlar dolu bir altın heyecanlı arabaya hep birlikte biniyorsunuz, Kaman'a gidiyorsunuz ve bu arabayla birlikte geliyorsunuz koskoca bir valiz altınla.
Ve altınları Meliha Hanım sizin evinize yukarıya bırakıyor. Yok, yukarıya bıraktı diyor. Daha sonra diyor o kendi evine gitti. Abimle biz birlikte dükkanı kapattık ki bir de baktık altınlara, altınlar şeker olmuş. <clears throat> Meliha Hanım'a biz bu durumu sorduk. Nedir bu durum diye artık aramız o kadar çok bozuldu ki çok kötüye gitti. Nedir bu durum diye sorduk. Meliha bizi gezdiriyor da gezdiriyor dedi. Sağa sola gidiyoruz olmuyor, koşturuyoruz olmuyor. İşin içinden çıkamadık dedi. Abim ve eşi yengem Meliha Hanım'ın üzerine fazla düşmeye başladı dedi. Abim en sonunda dedi ki dedi, Meliha'nın üstüne varmayın. Meliha'da bir farklılık var. O özel bir insan demeye başladı dedi. Evet, bundan sonra Meliha Hanım'ın özel bir insan olmayı başlamış ve o kadar o kadar artık Meliha Hanım kendini böyle abarta abarta işte fal baktığını, işte Peygamber Efendimizin beşiğini salladığını, evliya olduğunu falan filanları artık o kadar abartılmaya başladı ki diyor. En son Meliha Hanım'ın şeyi diyor evliyalığa kadar ulaştı diyor ve en sonunda artık biz birbirimizi öldürecektik. O kadar kötü bir duruma geldik ki diyor kendisine başka bir sanırım dedi av bulmuştu. Bir dolandıracak birilerini mi bulmuştu dedi. Kurban bulmuştu dedi. Evet arkadaşlar, en güzel, güzel cümle buydu. Günlük altın kuru yükselişte ise batar elbet. Evet, öyleymiş sanırım Yaren Hanım. Şimdi çok önemli detaylardan bir tanesi de o gün komşuların anlattığı, komşulara da sordular. Komşuların anlattığı Fatma ile ayrılma olayları yok dedi. Sanırım Fatma Hanım hiç kimseye bu olayı hissettirmemiş. Annesi işi için aslında annesinin evine gitti. Yangında dumanlar çıkınca yoğun tiner kokusu çıktı. O gün Hüseyin Bey kendini dışarı attı. Yangın sırasında itfaiye çağırın dedi. Hüseyin Bey aşağı inmiş ve bacağım yandı demiş. O gün Hüseyin Bey'in bacağı da yanmış ve ambulans gelmiş ve Hüseyin Bey'i tedavi etmişler. Sanırım çarşaflı biri geldi denildiği zaman da bunu sormuşlar. İçeride bayıltılmış Hüseyin Bey yatak odasına götürmüşler. Çarşaflı kadını gören aslında komşulardan hiç kimse olmamış. Hüseyin Bey keşke demiş o günlerde, komşular bunu duymuş. Ölseydim çok borcum vardı. Dediler ki bir de komşular kavgalarına hiç biz karı koca şahit olmadık o günlerde diye böyle bir şey söyledi.
Önemli detaylardan bir tanesini demiştik. Fatma'nın babasının Meliha Hanım'ı daha önceden tanımış olması ve Hüseyin Bey'in mektubuna göre de aslında Hüseyin Bey ne demişti? Çok önemli bir mektubu vardı. Hemen orayı bulayım. Mektupta Hüseyin Bey'in iş yerinde bulunan mektuplardan birisinde de sanırım şöyle bir detay vardı. Meliha ablamla ne zaman tanıştığımı hatırlamıyorum. Akrabalarımla ilk dayımın kızı Sema'nın bekarken yaşadığı olaylarla ilgili ben Meliha Hanım'la tanıştım. Şimdi onunla tanışmam için can atan eşim bile bana karşı çıkıyor. Bütün birikimlerim kendisinde değerlendirilmede. Çünkü Meliha Hanım fal bakmış kendisine. Baktığı falda çok zengin olacaksın, makam mevki sahibi olacaksın denmişti. Önemli detaylar arkadaşlar. Bir de Hüseyin Bey'in o günlerde kiraladığı arabanın sinyalinin, yani o araba aslında Hüseyin Bey bıraktığı yangın çıkan evin önünde o araba bulunmuş arkadaşlar. Evet, kaçırdığım başka noktalar var mı diye bir bakayım. Yangında ev almak için biliyorsunuz bir para çekmişti yüklü miktarda, bir de borç almıştı. Yangında önemli detaylardan bir tanesi o paranın da kaybolduğu ve aslında bir hırsızlık olayıymış gibi yansıtıldığını, ama Hüseyin Bey bakın demiş ki arkadaşına, bana kimse inanmadı demiş. Polisler ve komşular da inanmamış. Ama kendisi o günlerde kimse, polisler de inanmadığı için sanırım demiş ki ben sigara içerken yangın çıktı. Ondan dolayı bu olay oldu demiş ama arkadaşına da demiş ki bana hiç kimse o günlerde inanmadı. Ben çok üzüldüm, o yüzden İstanbul'a kafa dinlemeye geldim demiş. Ama arkadaşları da diyor ki Hüseyin Bey'in aslında hiçbir kadınla bir gönül ilişkisi olacak karakterde bir erkek değildi diye gelen mektuba karşı sorulduğu zaman öyle bir karakteri yoktu diye de cevap verdiler. Evet, bakayım şeker mevzusuna. Evet, araba mevzusu var. Meliha Hanım daha önceki günler bu Hüseyin Bey'in erkek kardeşlerinden bir tanesi Fatma Hanım'ın erkek kardeşinden bir tanesine aslında Meliha Hanım demiş ki babanın başına çok kötü şeyler gelecek arabasından dolayı, sen bu arabayı al götür bir yerlere sakla. Daha sonra birkaç gün yokmuş gibi görünsün. Daha sonra gel bulduk bulduk diye babanın başına gelecek olan belayı def edelim demiş. Bu da Fatma Hanım'ın babası. Diyor ki ben o günlerde diyor inandım Meliha Hanım'a diyor. Öyle bir şey olacağını daha sonra diyor araba bulunduktan sonra Meliha Hanım diyor işte bakın ben yerini buldum, yerini bildim. Bakın ben şöyle iyi falcıyım, şöyle iyi Şey yaparım, büyücüyüm, iyi bakarım falan filanlarla sanırım o günlerde Hüseyin Bey'in kayınpederini o günlerde bu şekilde sanırım kandırmayı başarmış. Evet. Evet arkadaşlar. Evet Yarencim, sen ve ben. Ne mutlu. Teşekkür ederim burada olduğun için. Yaren, ben dedim ki söz vermişken bugün bir yayın açayım. Aslında hiç de müsait değilim. Yarencim, çok ama çok teşekkür ederim beni dinlediğin için. Reklamı evet ucuza getirmiş sanırım Yaren Hanım. Reklamını çok ucuza getirmiş ve bakın kaç kişinin de hayatına mal olmuş. Kurban olarak sanırım o gün benim kafamın almadığı, aklımın almadığı Meliha Hanım'ın böyle bir durum olduğunu biliyorlarmış. Kurban olarak birisini seçeceğini de düşünüyorlarmış. Israrla neden Meliha Hanım'la Fatma Hanım tanışmasını istemiş. Dünkü Aslı'nın tıpkı da dediği gibi kendisine özel büyücü sanırım kiralamış gibi bir şey olmuş. Fatma Hanım da sanırım belki de eşinin bu gönül ilişkisi olduğunu düşündüğü için o günlerde Meliha Hanım'ı bir köşede Meliha Hanım'la bir ne derler, altınlar özellikle biliyorsunuz öyle bir şeyden bahsedilmişti. Bu işler için çok önemliymiş güya. Bu işler altın için kullanıyormuş Meliha Hanım. Altınlar güya çok önemli olduğu için Meliha Hanım için de çok önemliymiş. Neden bu kadar çok ısrarcı oldu ki bu kadının babasının başına dükkanını dahi bakın iflas edecek duruma getirmişken kendi kocasının başına musallat etmiş. <laughs> Evet, çok teşekkür ederim Yaren Hanım. Müsaadenle Yaren Hanım. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun. İnşallah tekrar seyreden insanlar olur. Yarın yayın açamayabilirim. Cumartesi günde açamam. Allah izin verirse, hiçbir problem çıkmazsa pazar günü saat 12'de tekrar bir yayın açarız. Yine pazar günü saat 12'de tekrar görüşmek üzere Yaren Hanım. Çok ama çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.